Kapıya bağlarım, böyle daha çok ses yaratır. Yatalak dedemin gözleri namaz kılmasın diye ona uyku hapı veriyorum.
Ben de,
Yatalak.
ben de
Emekli maaşını çekip Kadıköy'de kızlarla tekila şatlar atıyorum, biralar içiyorum. Sen de mi böylesin yoksa?
sen adamsın.
Babam annemi dövüyor maalesef. Ben ne yapıyorum? Babama yardım ediyorum. Kardeşimi zincire bağlayıp Immortal dinletiyorum. Kısacası ben dejenere bir ateistim.
Seninle hemen takipleşmek istiyorum. Instagram'ını yaz zorundasın.
Yazma bence. Bence yazma. Ben ben dejenere bir ateistim, bence yazma.
Neden? Ben de ateistim.
Yazdım mı ya? Çok geç kaldım tüh.
Yazdım tabii.
Şey, seni takip etmeyeceğim ama kardeşimi zincire bağlayıp e, şarkı dinliyorum.
Lütfen takip et.
Seni de zincire bağlayıp.